Arkadaşlar rapor verin.
Ananı sikeyim. Bu çocuğu dur. Dur lan dur.
Uzaktakiler hala yaşıyor mu? Rapor ver.
Ananı sikeyim. Vurma.
Efendim benim aracım şarampole yuvarlandı, yukarı doğru geliyorum şu anda.
Vurma. Ayağıma vurdu, ayağıma.
Biraz sıkıntı var bende.
Ayağıma vurdu ya. Ayağıma vurdu. Ananı sikeyim ya.
Geçen gün şey son- konusu döndü.
Şampiyondur küçük dev Süleymanoğlu Naim.
Ee, bu abi silahı niye evine götürüyorsun falan filan dediniz ya. Departmandan niye aldınız falan diye. E, onun niye olduğunu biliyorsunuz mu? Şş, tahmin edemeyeceğiniz bir şey. Teminim bana zimmetlediği verdi yani bana vermiş olduğu sniper Alparslan'ın sniper amına koyayım.
Edeyim diye çekeyim kolundan alayım diye. Köfte oğlan sizi.
Bak bak laflara bak.
Gergeli nerede?
Ama
Ya harbiden sakin olsana. Ee, Wilsoy aşağı düştü. Sakin olamıyorum da.
Ne?
Ne?
Gelir gelir oğlum, Air birimin adam.
Hayat kısa bile abi uçuyorum.
Sen gel. Arkadaşlar bana bir şey olursa
Ne?
İn. Kaldır ellerini. Anas. Tavukçu.
Ha siktir. Ha siktir. Olaya bak.
Tamam.
Şu an gelmesen çok daha iyi olur.
Çok.
Bu olmadı. Sen Yavuz yap. Yavuz olun, yapınca tam oluyor.
Ee,
Ces- Cesur isterse yaparım sadece.
Yap yap.
Yap, özlendi.
Ee, Cesur. Abi banka... <laughs> Ee, şimdi şöyle bir şey var abi. Ben o planı inceledim. Oğlum ya.
Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem Adem madende badem yemiş, bize niye getirmemiş?
Helal lan sana Savaş.
Adem'in anasını sikeyim.
<laughs> Ben de.
Cengiz dayı.
Efendim canım.
Allah, Cengiz dayı geldi. Rabbime şükürler olsun. Cengiz dayı rüyama mı girdi? Girdiysen bir daha efendim canım de.
Efendim canım.
Oo Cengiz dayı. Ne yapıyor? Ben de seni özledim ya. Komiğine mi gitti orospu gibi gülme. Cengiz dayı gel kovaya gidelim. <laughs> Tamam tamam.
Avradını siktimin murit misin? Ne anlamısın? Sus lan!
Lan ne diyorsun lan? Cengiz dayı gelsene dışarı göreyim seni bir. Cengiz dayı. Cengiz dayı gel dışarı göreyim.
Efendim canım. Efendim canım.
Tamam gel dışarı.
Üzerindekilerini. Tukan abi dini R P yapıyoruz abi. Hiç kimseye bir zararımız yok. Allahu Ekber. Semiallahu minel hamide. Allahu Ekber. Kıble bu taraftaydı ya. Kıble bu tarafa doğru. Ya Rabbi çok şükür ya Rabbi bugün de ölmedik. Ya Rabbi sen bizim sonumuzu hayır eyle ya Rabbi. Alo.
Ne var?
Neredesin?
Siktir git amına koyayım.
Amına kodum. İşimi yarıda bıraktım senin için.
Sik, vallahi siktir git, sen benimle konuşma.
Lan tuvaletteydim, yarıda kestim de geldim.
Sen Cibiliyetsiz bir adamsın. Sen var ya, bitti benim gözümde bittin ya. Daha tövbe.
Ya,
Ya Çaçurov yanımda, o da aynı şeyleri söylüyor.
Ya sus, senin o saçının kenar köşelerini sikerim ha. Hadi neredesin?
Bitti. Vallahi yok, gelme istemiyoruz ya. Sen bittin bizim için. A am uğruna bizi satıyorsun. Siktir git.
Lan amla takıldığımı kimden öğrendin? Nerede biliyorsun?
Amına koydum. Hiçbir zaman ben sana gel dediğimde gelmemezlik yapmazdın. Kesin bir am üstündesin. Seni yanağını sikerim.
Yo.
Seni ben kaç senedir tanıyorum. Beni kızdırma şimdi, bak beni battırıyorsun ha.
Amına koydum. Ki seni tanımasam edeceksin amına koyayım. Kaç senedir tanıyorum seni ben. İsteme beni. Amına koyayım arama. İstemiyorum seni. Muhatap olma benimle. Hadi kapa.
Ben sıçıyordum. Abi çıldırıyorum.
Onunu sikeyim. Ha? Ha?
Şeymiş de aslında herkesin içinde bir psikopat ama aynaya, çıplak aynanın karşısında dans ediyor evde, değil mi? <laughs> Öyle bir
Ne yapacağım, bir yerde kaldıracağım, yok sen kimsin, bittin oğlum sen falan şeklinde tehdit içerikliyse direkt bunu tehditten alıyoruz zaten. Onun haricinde böyle lüzumsuz küfür, atar, gider, bu tip şeyleri de Twitter'da artık müsamaha göstermiyoruz. En kötü alın, ilk bir seferlik olarak uyarın. Artık deyin ki bilişim büro böyle böyle bu işleri denetliyor. Bir gözünüz hep Twitter'da olsun. Artık bu tip hareketleri istemiyoruz. Bilginiz.
Sağ tarafta ne oluyor?
Galiba drive-by yiyoruz abi. Onunu sikim.
Ne oldu? Ne oluyor?
A K var adamların elinde, nasıl ne oluyor?
Ne yapıyorsun? Nerede gördün?
Efendim.
Ya çavuş, bu cenaze aracı yerler tarafından alınmış.
Ah!
Yok yani.
Tamam, ben geliyorum, bakacağım şimdi.
Yani bulamadık değil. Yok.
<laughs> Ya sikeceğim artık ya.
Sakin olun.
Sakin olun. Şu sa-
Sakin. Sakin iniyoruz. Tamam.
Gel kenara. Gelin kenara gelin.
İniyoruz sakin.
Eliniz tersize gitmesin.
Tamam, ellerimiz havada, sakin kalın.
Ellerimiz, ellerimiz havada, Sakin olun.
havada. Havada ellerimiz.
Arabaya yaslan. Arabaya yaslan.
Hangisine? Hangisine?
Hangi arabaya?
Arabana yaslan.
Tamam, sakin olun. Ya ellere bakıyordum.
Tamam sakin
Anasını sikeyim, ellere bakıyordum ya. Aa! Yani keşke kenara mı geçsek acaba, araba değil de. Bence daha mantıklı olur. Ah böbreğim.
Ya.
İyi misin?
<laughs> Hacının sikine vurdu bence.
Ben daha yapıyorum aslanım. Çarpmadım ya. Çarptı gözüktü adamda. Devam et, devam et, öyle bir şey yok.
Aa.
<laughs> Görüşürüz.
Bak şimdi. Heh, bak şimdi. Böyle duracak ya.
Ya iğrençsin.
<laughs> Bak öksürecek öksürecek.
<laughs> Vuramıyorum da yok şu an.
Ya oğlum sen nasıl bir işsizsin ya.
Of, of.
Allah belanı vermesin.
Az denemedik biz de bunları. Neyse hadi görüşürüz.
Heh. Aldılar mı sizin telefonunuzu?
Üç tane telefonum var.
Çok geçmiş olsun. Bir doğa yürüyüşü yaparken düşünürsünüz umarım bugün yaptığınız yanlışları. Görüşmek üzere.
Telefonu kapansın burada.
Bozok sana çavuş demek hiç işimden gelmiyor.
Tamam bozok de, sıkıntı yok.
Ex aşkım bozok desem daha iyi olur.
Tamam ama diğerlerinin hepsini aynı söyleyeceksin. Yaptığım hatanın farkındayım.
Ek-
Çok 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 özür dilerim diyeceksin.
Ex aşkım bozok ve memur asil hanımdan dolayı e, yediğim boktan ötürü özür dilerim.
Hmm. İyi bakalım o zaman sadece kırmızı ışık ihlalinden bir de hız ihlalinden yazalım.
Özür dilerim, hayatta yazdırmam onları ben kendim, Allah'a emanet.
O, o daha kötü.
Evet, iki A'dan Cameron Collins bize şiirlerini evet. sundu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Evet, sıradaki arkadaşımız gelsin yirmi üç Nisan için.
Mahir Ölmez.
Gerçek.
E nasıl götürüyor?
Eee. Dün telefonda Igor yaptım.
Eee.
Abi nerede kaldı bunlar amına koyayım ya?
Hop cüzdan aglar ki.
Aa malzemeleri toplamadık lan kardeş.
Beyefendi.
Buyur hacı.
Bu arkadaki ne işe yarıyor be onu?
O silindir abim, silindir. Çimento işi yapmak için.
Birader bir dur bakalım. Bir...
Hacı abi o silindir silindir çimentoyu şey yapıyor, ısıtıyor hemen ondan sonra soğutuyor. Tam şey yapıyor, paket sıfır.
Bir saniye biraderim.
Tamam bir saniye geliyoruz.
Yemeği alacağım, yemeği dayı oğlan.
<laughs> Ananı sikeyim, taranmayalım şimdi. Oğlum, bunlar burada ne yapıyor? Hay ananı sikeyim. <laughs> Rolü piç ettim ama. Bakayım. Kaç bir yeri ucuna sikişiyor şu ana var ya, Allah bilir. Nerede bu minik kahpe? La bana bak bak bana bak.
Aradığınız kişi şu anda ulaşılamıyor.
Siktir buradan.
Sinyal sesinden sonra lütfen mesajınızı bırakın.
Sinyal sesini amına ku
Bu bir otomatik mesajdır. The person you have called is not available right now. Please call it again.
Ne diyor?
Hayır var ya, yemin ederim.
Nick atla ezmesinler. Nick.
Bir şey olmaz bana.
Ha siktir. Oha. Adam iyiler mi?
Dedik. Yarraydık, patladık amına koyayım. Chat patladık. Chat patladık amına koyayım. Sıçtık. Chat. Götümüzde patlatacaklar piyonları. Chat. Chat. Auto chest'i değiştirin. Ya Coşkun harbiden ciddi misin amına koyayım ya? Coşkun dayı.
İyi misiniz lan?
<coughs> Bizi acil hastaneye götür. Acil hastaneye.
Hadi çabuk binin. Bin bin.
Canımı sıkma benim ha.
Emin misin bak?
Aa, ne diyeyim ben buna?
Sıkıntı çıkar.
Hadi lan oradan.
Ne diyeyim onu mu desem?
Defol git, canımı sıkma. Ben daha çocuğum. Aa!
Uzak dur lan.
Aa! Orospu çocuğu.